Dostlar merhaba. Zaman zaman suyumuzun videosunu çekiyoruz. Belki biraz görgüsüzlüğe girmiş gibi gözükse de gerçekten öyledir. Çünkü köyümüzde ne bir ırmak akıyor, ne doğru düzgün bir çeşme var. Yani olanlar da hep köyün altında olduğu için veya meradan gelen yuka yerde olduğu için bazı karışımlar olabiliyor. Ee, baktım dostlarımız, komşularımız suyumuzu övüyorlar. İçmesi çok yumuşak. İşte e, götürüyoruz, çay yapıyoruz, aynı kuşburnu vişne çayı gibi falan çıkıyor böyle net, yani içinde kireç oranı çok düşük. Dedim artık ben de oradan götüreyim, geldim. Böyle hem içecek pet sular var, onlardan şu poşetin içine koydum. Bunlarla da götürüyoruz, işte çay yapıyoruz, yemek yapıyoruz. Yani fırsatımız oldukça evimizdeki suyu sadece şeye kullanacağız. Çamaşıra, bulaşığa. Yani mini bir depo olsa böyle üç dört tonluk, onu dolduracaksın. Güneşin olmadığı zamanlar veya gece hayvanların içmesi gerekiyor. Öyle gelir doldurursun. Mevki olarak da güzel bir yerde. Koyunlarımız geliyor, burada suyunu içiyor. Burada yattığı zaman şu ileri yerlere daha rahat ulaşabiliyor. Hem gece hayvan susuz kalmıyor. Bir serum gibi düşünüyorum ben onu. Geliyor veya şu kevenliklerin içinde yaylıyor. Geri suyun başına geliyor. Güzel oluyor. Yani gece akmasa bile şu tekneler dolu oluyor. Koyun gündüzden de içtiği için e, bol bol yetiyor. O yüzden bu da bizi çok mutlu ediyor. Yani yıllar boyunca hep hayalimde olan bir şeydi. Tabii ön yargılar oluyor. İnsan hep böyle tecrübesiz olduğu için ya işte şuradan su çıkar mı ki o dağın başında falan. <laughs> Halbuki ne yüksek dağların başından su çıkıyor. Genelde de oralarda çıkıyor. Ee, ikincisi de yani suyu çıkardığımız zaman ya veya bulduğumuz zaman nasıl dışarı atarız gibi bir argüman oluşuyor. Paneli düşünemedik yıllar önce. İmkan da yoktu zaten. Ama şimdi panelimizi taktırdık. Buna ben şey diyorum, yani binanın birinci katını çıktık. Önce temel, sonra ilerleyen aşamalarda da depo yapılır, sulama sistemleri falan. Bazen insanlar soruyor, yani çıkardın ama hiçbir şey yapmıyorsun.
Tabii ki kolay değil. Yani şimdi bunu bu seviyeye getirirsin, belli bir zaman beklersin. Ondan sonra da başka bir şey yaparsın. Ee, elektrik telleri de üzerinden geçiyor. Önce kaldırtmayı düşündük. Tabii öyle bir yetkimiz olmadı. Hani tam mühendis arkadaşımızın işaretlediği yer oraya denk geliyordu. Sondajın bomuyla birbirine denk geldiği için bom da yirmi metre, elektrik tellerinin mesafesi de yüksekliği de yani. Hal öyle olunca biz de tabii ki vazgeçtik. Biraz aşağı doğru kaydırdık. Belki de avantajımıza daha iyi suyu bulduk veya kilden dışarı çıktık. Kısmen bir kil çıktı. Köyümüzün oraya da kirli çıkmıştı. Suyu vermedi. Korktuk tabii ki. Yani sade maliyetinden değil, bunu bulamamak çok e, üzücü olurdu. Dram gibi yani. O yüzden e, ilerleyen zamanlarda tabii ki kuruma başvuracağız. Elektrik telleri, direkleri bizim sondajımıza çok yakın. Yani iki direğin ortasındayız. Eğer bunlardan elektrik de alabilirsek, yani vurgulamak istediğim şey şudur. Ee, İnşallah yirmi dört saat bu şekilde suyumuzun akacağını düşünüyoruz. Ee, günlük yüz tonun üzerinde su yapıyor. Bu da bizim için önemli. Hiçbir şey yapamazsak, yani sulu tarım yapamazsak bile hayvanımız burada su içse yine yetiyor bize. Çok mutlu oldum. Aşağıdan gelirken kuşlar uçuyordu, kurbağalar falan. İşte bu su var ki buraya geliyor. Bu da bizi mutlu ediyor. O yüzden sizlerle böyle bir video paylaşmak istedim. Ee, belki vesile anlamında bu videoyla ilgili insanlar düşünürler. Ya böyle bir yerde su çıkıyorsa şurada da çıkabilir, şurada da çıkabilir düşüncesiyle belki bir su arayışına girerler. Olsun yani, eğer bir nebze örnek olabiliyorsak imkanlar dahilinde çok önemli. İnsanlar bu da hayvanların sularlar. Su götürdükleri zaman çok mutlu oluyorum. Yani daha ileride bir arkadaşımız çıkar, farklı çıkarır, farklı bir ürün eker. Biz de oradan faydalanırız, hayvanımız içer. Bu böyle gitmeli yani.
Bölgemizde bazı sıkıntılar var. Yani bu da bir avantajdı bizim için. Şu karşı taraflarda su yok mesela. Yeni açılan çiftlik baktırdı. Ben git götürdüm. Mühendis arkadaşı taş ocağı vardı. Onun orada kaç sefer bakmadan ziyade yani sondajla deneme bile yaptılar. yüz metreye yakın bulamadılar. Bu bizim için büyük bir avantaj. Tarlamıza yonca ekersek, bir kısmına da böyle bahçe yaparsak en azından doğal olur. E, aileler büyüyor gittikçe. Buraya gelen abilerimiz, ablalarımız, dostlarımız buradan organik domatesten bir salça veya ne bileyim konserve türü şeyler götürse bu da önemli bir şey yani. Daha önceki videolarda da göstermiştim. Buraya biz e, hayvan yatırdık. Güzel buğday olmuştu kendiliğinden. Tabii ki sebzenin daha iyi olacağını düşünüyoruz. Bir aktardık bunu. Amonyak gübresine gerek yok yani. Buraya hayvan yatırdığın zaman onun idrarı yetiyor ona. O yüzden böyle bir çaba. Su işte bak hemen etrafı yeşertmiş. Ne güzel. Dostlar biraz rüzgar var. Kusura bakmayın, bizim daha teferruatımız yok. YouTube'dan bir şey kazanamıyoruz. <laughs> Telefonda alamıyoruz. Kulaklıkta masraflarını çıkarmadı daha. Hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, biz hep böyle şeyler paylaşıyoruz. Yani bir insanın köye dönüp kendi alanında hayvancılık yapmasını, piyasanın rahatlamasını, bunları istiyoruz yani. Kanalımıza abone olun derken bu içerikleri paylaşıyoruz yani, en azından görmüş olursunuz. Bazen e, Ege bölgesine falan girişimci bayanları görüyorum. Dün akşam da birini izledim hayranlıkla. Ne güzel yani. Bütün sebzelerden konservesini, şunu bunu, baharatını falan yapıyorlar. Hayvansal ürünlerden faydalanıyorlar. Bunlar önemli yani. Bayan diyor ben İstanbul'a gittiğim zaman diyor sanki ölüyorum diyor. Şu trafiği falan çekilmez. Tabii bazen evlilik konularında da işte bayanlar köye gelmiyor falan. Tarihte işte bilinçaltı olmuş e, bayanlar arazide çalıştırılmış çok zor şartlarda falan işte kalabalık aileler derken yemek falan. Hep onu düşünüyorlar. Şehri rahat düşünüyorlar ama şehirler de tabii gitgide bitiyor.
Yani bugün İstanbul Türkiye'nin dörtte bir nüfusuna denk geliyor. O yüzden şayet insanlarımız imkanları dahilinde köylerine dönüp buralarda bir şeyler yapıyorlarsa, yaparlarsa veya daha avantajlı olduğunu düşünüyoruz. Örnek çevremizde arkadaşlarımız var. Yurt dışından geldiler büyük şehre, büyük şehirden buraya. Şimdi buranın daha güzel olduğunu söylüyorlar. Tabii ki biraz emek de vermek gerekiyor. Mesela daha önceden bizim bu tarla çok imlekliydi. Sonrasında biz ne yaptık? İşte kepçe getirdik. Ormanda çalışan paletli kepçeler vardı. Parasıyla geldiler. Rica ettik. Dışarıdan ekstra kepçe getirdik. Şöyle kayaları çıkarttık. Bunun gibi birçok kaya var. Aşağıda, yukarıda falan. Pek dönmek istemiyorum. Rüzgar var. Şimdi tarlada taş var diyorlar. Tamam, eski insanlar nasıl çıkartacak? Ama günümüzde kepçeyle izler de belli hatta şöyle şunu çıkardığınız zaman tarladaki bir sürü imlek sorununu ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Yani traktöre zarar vermiyor. Rahat sürüm oluyor. Tarlayı işgal etmiyor. Halen de var. Ufak taşları saymıyorum. Onları elle toplayacağız. Geçen de bir römork topladık. Ee, yalnız işte o gün de arkadaşlar acele etmişti. Taşların hepsinin yerini de bilmiyorduk. Onların da şimdi yerini belirledik az çok. Onları da nasip olursa bir gün kepçeyle çıkartacağız. O zaman tarla daha güzel olur. Her sürdükçe şimdi öküzlerle sürülüyordu. Öküz yukarıdan gidiyordu. Taşa takıldığı zaman hemen adam kenara alıyordu. Ama traktör öyle değil. Traktörle git, girdiğin zaman derin ekiyor artık traktörler büyük. O yüzden ne oluyor? Hiç yani kara sabanın ulaşamadığı taşlara ulaşıyor, çıkartıyor. Bunlar da mecbur temizleyeceğin gününe göre. Birbirini bütünleyen, tamamlayan şeyler de şudur dostlar. Buraya hayvan gübresi toplu denk gelmişti. Üzerinde su akınca bunu bayağı bir yeşertmiş. Yani birçok yer yeşil, suyun aktığı yer ama kaldırdık suyu buradan. Strese giriyor tarla tabii. Bak şuralar onun kadar yeşermemiş. Yani demek ki e, her şey doğadan geliyor. Şimdi genç arkadaşlarımız şarttan, şartlardan dolayı gurbete gidiyorlar. Bazıları da yani keyfi gidiyorlar gibi hevesleniyorlar ama şehirler tam bir batakhane olmuş. O yüzden herkese göre değil yani. Dostlar, hepinize iyi seyirler diliyorum.